Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bugünkü bölümünde aksı inceleyeceğiz. Aks nedir? Ne işe yarar? Arıza belirtileri nelerdir? Fiyatları ne civardadır? Bunlar hakkında bahsedeceğim. Aks, diferansiyelin şanzımandan almış olduğu dönüş hareketini tekerlere iletmek için kullandığı mekanizmaya denir. Aks sistemi geçmişten günümüze kadar birçok çeşitte kullanılmıştır. Arkadan itişli, önden çekişli veya ticari, ağır vasıta, otobüs, daha sınıflandıracağımız ve söyleyeceğimiz birçok araçta farklı şekillerde kullanılmıştır. Ben bugün burada size önden çekişli bir araçta kullanılan CV aks denen sabit hızlı aks anlatacağım. Sabit hızlı aks aslında bir aktarma organıdır. Günümüzde kullanılan akslar iki parça halinde sağ ve sol tekere hareket vermek için ayrı ayrı kullanılır. Aks, diferansiyel hareketini tekerlere aktarmanın dışında önden çekişli araçlarda tekerleğin sağ ve sol hareket kabiliyetine tam uyumluluk sağlayarak her açıda hareket hızını eksiksiz bir şekilde tekerleğe iletmeye yarar. Aks bir bütün olarak bir mekanizma olsa da aslında 3 farklı ana parçadan oluşmaktadır. Aks lalesi, aks mili ve aks kafası aksın bileşenlerindendir ve ayrılmaz bir bütündür. Arıza belirtileri nelerdir? Bozuk bir aksın bazı belirgin arıza belirtileri olacaktır. Aks bir bütün olsa da arıza yapacak noktaları ya diferansiyele bağlanan aks lalesidir ya da tekerleğe bağlanan aks kafasıdır. Aksın belirtileri de haliyle aks lalesi ve aks kafasının arıza belirtileriyle birebir aynı olacaktır. Bu belirtileri kısaca üzerinden geçmek gerekirse aksın arıza belirtileri metalin metale sürtme sesi, titreme, vuruntu, aks lalesinin ya da aks kafasının üzerinde bulunan körüklerin yırtılması sonucu oluşabilecek tahribatlar aksın arıza belirtilerindendir. Bunun artısında en önemli noktalardan birisi de şudur. Özellikle bahsettiğim üzere 3 tane farklı bileşenden oluşmaktadır. İşte diferansiyele bağlanan aks lalesi, aks mili ve tekerleğe taraf olan aks kafasıdır. Aksınız bozulduğu zaman yüksek ihtimal bu iki bileşen, yani kafalarda bulunan aks kafası ya da aks lalesi bozulma yaşayacaktır. Bunları tek tek değiştirme ve tamirat yoluna gidebilirsiniz. Aks lalesi fiyatı ne kadardır? Aracınızın marka modeli, aracınızda kullanılan teknoloji ve kullanacağınız aks markasına göre fiyatlar değişecektir. Ortalama aks fiyatları 300 TL ile 5000 TL arasında değişecektir. Otolye.com'u ziyaret ederek aracınıza uygun aksları Sıralayabilir. Size uygun aksı satın alabilirsiniz. Bunun haricinde eğer aksınız komple bozulmamış ise aks kafasını ve aks lalesini de tek olarak otolye.com'dan tedarik edebilirsiniz. Aks ile anlatacağımız temel şeyler bunlardı. Daha detaylı bilgi için aşağıya bir link bırakıyorum. O linke tıklayarak aksla alakalı detay bilgi edinebilirsiniz. Kafanıza takılan soruları da aşağıda yorum bölümünde sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.